Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Xiaomi Redmi Note 10 Pro için Türkiye lansmanını gerçekleştirdi. Birçok yeni özellik ekledi Xiaomi Redmi Note 10 Pro telefonuna ve gerçekten fiyat performans bakımından adından çok söz ettirecek bir telefon geliyor. Birazdan özelliklerine ve fiyatına değineceğim. Ama biliyorsunuz onun öncesinde size şöyle bir bilgi vereyim. Xiaomi Redmi modellerinden toplam dünyada 200 milyon üzerinde sattı. O yüzden Xiaomi için çok önemli bir model Redmi serisi. Xiaomi 54 ülkede ilk 5, 36 ülkede ilk 3 ve 10 ülkede ise birinci sırada olduğunu ve pazar lideri olduğunu lansmanda bize açıkladı. Gerçekten çok fazla yaptığı inovasyon çalışmalarıyla ön plana çıkan Xiaomi, sizin de bildiğiniz gibi Türkiye'de telefon ve televizyon üretmeye de hazırlanıyor. Fabrikasını İstanbul Avcılar'da kurmaya başladı. Çok yakında Türkiye için de üretime başlayacak. Türkiye'de ürettiği telefonları muhtemelen buradan Avrupa pazarına sürecektir. Bu bilgilerden sonra haydi gelin Redmi Note 10 Pro'nun özelliklerini bir inceleyelim. Bir telefon kutu açılışı videosuyla
Öncelikle anakartımızın boyutlarını göstereyim. Arkadaşlar şu an elimizde bulunan
Redmi Note 10 Pro 3 farklı renk seçeneğiyle kullanıcılarıyla buluşacak. 8.1 mm kalınlığında bir panele sahip, 193 gramda ağırlığıyla dikkat çekiyor. Gerçekten hafif diyebileceğimiz bir model Redmi Note 10 Pro. Su sıçramasına karşı ise kısmi korumaya sahip Redmi Note 10 Pro. İsterseniz biraz ekran özelliklerinden bahsedeyim size. AMOLED panel ekrana sahip Redmi Note 10 Pro 6.67 inç büyüklüğünde ve 2400'e 1080 piksel çözünürlüğe sahip olacak. 1200 nit de parlaklık değeri olacak. Biliyorsunuz ekran tazeleme hızları için 1200 nit gerçekten çok iyi bir değer. Çoğu karşılaştırılacağı modelde bu değerlerin 400, 500 ve 1000 arası olduğunu belirtelim. Yine ekran tazeleme hızı 120 Hz ve bu hızı telefon otomatik olarak sizin yaptığınız işleme göre değiştiriyor. Siz bir video izlerken bu hızı 50 Hz'e düşürerek pil ömründen de tasarruf ediyor.
Gelelim kamera özelliklerine. Redmi Note 10 Pro'da 108 megapiksellik bir ana kamera bulunuyor. Gerçekten 64 megapikselden sonra 108 megapiksele çıkarması orta segment bir telefon için gerçekten çok iyi bir değer. 108 megapikselle eminim bu pazarda önemli bir avantaj sağlayacaktır Redmi Note 10 Pro modelimiz. Yine bu ana kameramızla 4K videolar çekebiliyoruz. Yalnız 60 FPS'ye 4K'da imkan vermiyor. 30 FPS olarak 4K videolar kameramızla çekebiliyoruz. Ana kameramız gerçekten megapiksel değeri çok yüksek. Selfie kameramıza gelelim. En çok kullandığımız kameralardan bir tanesi biliyorsunuz telefonlarda selfie kamerası. Yine 16 megapiksellik bir selfie kameramız bulunuyor Redmi Note 10 Pro modelimizde. Bu da gerçekten kaliteli fotoğraflar, kaliteli selfie'ler çekmenize imkan sağlayan bir kamera açısı. Telefonda bir de 5 megapiksellik makro kameramız ve 2 megapiksellik de bir derinlik kameramız bulunuyor. Onun dışında yine ultra geniş açılı da bir kameramız var. Toplamda 4 farklı kameramız bulunmakta Redmi Note 10 Pro modelimizde. Yine işlemcisine de değinmek istiyorum. Redmi Note 10 Pro'da Snapdragon 732G işlemcisi kullanılıyor. Çok güçlü olduğu ve çok hızlı işlemlere olanak sağladığı söylenen bir işlemci gerçekten. Şu an telefon elimizde olmadığı için test etme imkanına sahip değiliz. Ama geldiğinde sizin için de bir kutu açılış videosu çekerek telefonun hızını ve işlemcisini de test edeceğiz diyorum. Ve gelelim diğer özelliklerine. Donanımsal özelliklerinde Snapdragon 732G kullanılıyor demiştik. Yine telefon bize iki farklı opsiyonla geliyor. 6 ve 8 GB'lık RAM seçeneklerimiz var. RAM tarafında iki seçeneğimiz bulunuyor. Yine depolama alanında da iki seçeneğimiz var. 64 ve 128 GB depolama seçeneklerimiz bulunmakta. Depolama ve RAM bölümümüzü de bu şekilde geride bıraktık. Gelelim telefonun diğer özelliklerine. Telefonda çift hoparlör bulunmakta. 5G teknolojisine sahip olduğunu söylemiştik zaten. Bu anlamda da önemli bir model bence Redmi Note 10 Pro. Yine bir jack girişimiz var. Klasik Xiaomi'lerde biliyorsunuz bu jack girişini Xiaomi kaldırmadı ve kullanıcıların büyük çoğunluğu da kulaklıklarını kablolu bir şekilde kullanıyor. O yüzden bu jack girişi de gerçekten çok önemli. Ben de kablolu kulaklık kullanan birisi olarak bu konuda Xiaomi'yi gerçekten destekliyorum. İnşallah önümüzdeki modellerde de bu jack girişini telefonda muhafaza etmeye devam eder.
Redmi Note 10 Pro 5200 mAh'lik bir bataryaya sahip ve 2 gün bu bataryanın yettiği, normal kullanımlarda 2 gün boyunca bu bataryayı kullanabildiğimiz söyleniyor. Eğer böyleyse yani bir akıllı telefon için gerçekten 2 gün çok güzel bir süre. Yine 33 wattlık hızlı şarj desteğimiz bulunmakta. Yine muhtemelen 0'dan 100'e 1 saat içerisinde Redmi Note 10 Pro ile çıkabileceğiz. Yani 1 saatte telefonumuzu %100 şarjdan çıkarabileceğiz. Evet, gelelim videonun sonuna doğru yaklaşınca geliyoruz fiyat bölümüne. Fiyat olarak bilmiyorum nasıl buldunuz? Ben açıkçası normal buldum fiyatlarını ve bu model bir telefonda, bu özelliklerin bulunduğu bir telefonda fiyatları bence gayet makul olmuş. Siz de yoruma fiyatlarını belirtebilirsiniz. Hazırsanız fiyatlarına geçiyorum. 6 GB RAM ve 128 GB depolamaya sahip olan modelimiz 3799 TL. Bu gerçekten Türkiye piyasası için ideal bir fiyat bence. Yine 8 GB RAM ve 128 GB depolama alanı bulunan telefonumuz ise 3999 TL. Yani 4000 TL değil, 3999 TL'ye bu telefona sahip olabiliyorsunuz. Yine bu anlamda da bence fiyat olarak da başarılı diyebileceğimiz bir model olmuş Redmi Note 10 Pro. Redmi Note 10 Pro gerçekten özellikleriyle olsun ve ekran kalitesiyle olsun, kamera kalitesiyle olsun adından bir hayli söz ettireceğe benziyor. Sizce Redmi Note 10 Pro piyasaya çıkınca satış değerleri ne olur? Türkiye'de tutulan bir model olur mu? Bunu yorumlara mutlaka bekliyorum. Sizin görüşleriniz bizim için çok önemli. Yorumlarda beraber bu konuyu konuşabiliriz. Çünkü Redmi Note 10 Pro gerçekten iddialı bir model olacağı benziyor. Yani bence düşündüğüm zaman bu modele, hani bu özelliklere vereceğim para bence gayet makul. Yani 4000 lira verip AMOLED bir ekran, 120 Hz tazeleme hızına sahip, işte 108 megapiksel kamera, ön kamerası 16 megapiksel, işlemcisi iyi olduğu söyleniyor. O yüzden baktığım zaman gerçekten hiç fena durmuyor fiyat performans olarak. Zaten Redmi biraz fiyat performansa yönelik modeller oluyor Xiaomi için. Bu da gerçekten en önemli örneklerinden birisi. Telefon ne zaman Türkiye'de satılmaya başlayacak? Mart sonu itibariyle Türkiye'de satılmaya başlayacak bu model. Ama Xiaomi üzerinden, internet üzerinden yine siz sipariş verebiliyorsunuz. Ön sipariş almaya önümüzdeki haftalarda başlayacak Xiaomi. Yanılmıyorsam Bu haftadan sonra ön sipariş verebileceksiniz. Yani muhtemelen 25 Mart'tan sonra ön siparişleriniz bu model için verebileceğiniz şekilde ayarlanacak. Evet, geldik videomuzun sonuna. Bilgileri hemen böyle Xiaomi'nin lansmanını canlı yayında takip ederek aldım. Hızlı hızlı not almaya çalıştım. Kaçırdığım yerler olabilir, atladığım bölümler olabilir. Bu yüzden şimdiden sizden özür diliyorum. Eğer kaçırdığım bir yer varsa yine yorum bölümüne belirtebilirsiniz. Videoyu izleyen arkadaşlarımız da bundan yararlanır diyorum ve videoyu yavaş yavaş sonlandırıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.